Merhaba sevgili anneler ve babalar. Ben sınıf öğretmeni Ayşenur Kanak. Bugün 12-36 ay bebeğiniz için özel olarak tasarlanan Magnet Puzzle taşıtlar setimizi tanıtmak için karşınızdayım. Setlerimiz steril kapalı kutularda size ulaşıyor ve kutuyu ilk defa siz açıyorsunuz. Siparişleriniz aynı gün kargoya veriliyor. Mutfakta çok vakit geçiren annelerin kurtarıcısı magnet puzzle'larla masanızda veya evinizde bulunan herhangi bir metal zemin üzerinde oynayabilirsiniz. Siz mutfakta yemek yaparken çocuğunuz magnet puzzle'la sıkılmadan vakit geçirecek. Tam 24 parça ve 12 taşıttan oluşan magnet puzzle setiyle vakit geçiren çocuğunuz ince motor, problem çözme, odaklanma ve dikkat becerilerini geliştirecek, parça bütün ilişkisi kuracak. Çocuğunuz bu setle buzdolabı üzerinde veya bulaşık makinesi yüzeyinde oynarken zamanın nasıl geçtiğini anlamayacak bile. Magnet puzzle setimizin parçaları çocukların rahat tutabilmeleri için kalın mukavvadan üretilmiştir ve parçalar oldukça sağlamdır. Eğilmez, bükülmez, bebeğiniz ağzına götürse bile yırtılmaz veya zarar görmez. Böylelikle setlerinizi çocuklarınızla uzun yıllar kullanabilirsiniz. Serinin diğer setleri olan 12-36 ay Magnet Puzzle Bebek ve 2 yaş ve üzeri için hazırlanan Magnet Puzzle setlerimize de göz atmayı unutmayın. Eğer memnun kalmazsanız %100 koşulsuz iade hakkınız da bulunmakta. Yükselen Zeka olarak öncelikli hedefimiz her zaman sizlerin memnuniyeti. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Aklınızdaki tüm sorular için WhatsApp danışma hattımızdan ve sosyal medya hesaplarımızdan bize ulaşabilirsiniz. YouTube kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Hoşça kalın.